Hele minnoş minnoş minnoş.
Hele hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş minnoş.
Hele hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş minnoş.
Hele hele minnoş minnoş minnoş.
Hele minnoş minnoş minnoş.
Hele hele minnoş minnoş minnoş.
Hele minnoş minnoş minnoş. Hele hele minnoş minnoş minnoş. Hele minnoş minnoş minnoş.
Get up here!
Look.
Let's dance! Let's dance!
Evet. Hadi bakalım. Aylar yıllar sonra yine P U B G'ye giriyorum. Oo, drop var. Aynen. Görüyorum. Böyle daha iyi ya, yayınlarda filan oyunlar filan çekmek güzel oluyor. Oo, çok fena drop var. Ey. kırk bir filan mı? Bu drop giriyor aynen. Ayarlar. Grafiği düşüreyim mi? Devre dışı niye ya? Parlaklık sıfıra dersem. Oğlum, aa çok düşük alıyorum ya. Oğlum çok kişi var o yüzden. O yüzden çok kişi var. O ondan dolayı oluyor. Tamam. M'de değil mi? Nereye atlayalım? Bilmiyorum ki ben bu haritayı. Abo. Buraya atlasak olmaz. Ben düşük yer atlayayım da ne olur ne olmaz. Aga. Oğlum örümcek mi var lan? Sinekmiş. F ile değil mi lan? F. Abo. Oğlum sinek var lan oyunda. Pardon, oyunda diyorum. Lan ben nereye gidiyorum? Heh. Paraşütü daha açmayacağım. Şunu alalım. Paraşüt zaten kendi kendine açılıyor.
Vay be. Hızlı iniş, hızlı iniş. Karşıda adam var. Evde var. Kaç. Kaçamıyorum. Oğlum gelmeyin ya. Beni görüyorsan ateş etme. Kimdi lan o? Tamam tamam tamam, bu sefer ilk round'un şeyi. Eli. Abi sen de oynamayı bilsin. Oğlum ben oynuyordum. Ama bıraktım. otuz iki seviye filanım. Ben oynuyordum. Az çok oynuyordum ben oğlum. Aynen. Bir siktir git yazıyor ya. Bir siktir git. Aynen aynen. Ben P U B G filan oynuyordum. Oğlum çok fena F P S düşüyor. Drop geliyor. Yayına da geliyor, farkındayım. Miramar. Miramar. Oo bak burası benim. <laughs> Burası benim harita. Çok fena drop geliyor aynen. Şu yakınları filan. Şuraya atlasak olmaz mı ya? Bir ara düzeldi. Biraz drop filan geliyor ama düzeldi yani. Olsun oğlum, ne olur. Oğlum, gelme lan peşimden. Galiba bugün izleyiciler yok. F beş'e mi değiştiriyorduk lan biz? Cık, unuttum be ya. Vallahi unuttum. I mı? Tamam, tablo değiştiriyorduk, unutmamışım. K Alt K Alt nerede lan? Ananı sikeyim. Yok be, açık kalsın. Ben yoksa unuturum. Tamam. Biz burada buradan atlayacağız. Biz buradayız. Atlayacağız. Oğlum ben bu sefer kazanacağım. Çok yüzde yüz eminim. Atladım. Abo.
Tamam, benim yer orası. Oğlum. Güzel. Süzül süzül süzülme lan. Hızlı iniş, hızlı iniş, hızlı iniş. Adam var mı? Adam yok. Koş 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 koş. Oğlum koşsana. Silah silah silah. Burası kapı açık. Ya geldim eve bak ya. Bu ne oğlum? Pom silah yok, Allah'ım kahretsin. Oğlum biri şey söylesin lan. Nasıl şey yapıyorsun? Pompalı mı var lan bende? Oğlum silah al lan. Mermi de yok. Ne yapalım, pompalıyla devam edeceğiz. Geleni öldürürüm. İzliyorsanız geleni öldürürüm. Oo bak. Dur. Buradan değiştirelim. Oğlum. Hı. Tamam. Oğlum iki al diyorum. Almıyor ki. Bu ne? Oğlum bir şey alamıyorum ki. Map'i alsam mı lan? Dur, çantamızdaki boş şeyleri atalım. Oğlum mermimiz var. Bunları çevredeki şeyleri atalım. Çok fena unutmuşum. Oğlum ekleyemiyor mu? Ay sikeyim ben böyle şeyi. Bunu ekle. Oho, M dörde de hiçbir şey ekleyemiyoruz ki ya. Bir şey kullanamıyoruz. Tamam neyse, yapacak bir şey yok. Benzinlik var. Nerede o? Galiba burada.
Kum fırtınası geldi. Göremiyorum ki. Arabada değilmiş lan bu. Hiçbir şey göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Araba yok, bir şey yok. Heh. Oğlum özlemişim lan. Haritada bu. Hı, tutamak. Kaskı da koyduk. Oh. M dört değiştirelim. yüz yirmi mermi artar mı? Gerek yok. Gir. Bu ne lan? Enerji. O kit alınır. Tamam. Bir dürbün falan olsaydı güzel olurdu. Takmıştır, takmışız zaten. Dürbün falan yok ki. Tava var. Allah kahretsin. Tavayı ben atacağım. Tam otomatik olsun. Şunları da alabiliyorsak alak ya. Araba falan yok mu ya? Bununla gidiliyorsa gidelim. Bu arabayla gidiliyorsa gidelim ya. İnşallah gidiliyordur. İnşallah gidiliyordur. Gidilmiyor. Allah belasını versin. Gidilmiyor. Oğlum ben alan içindeyim ama alan içindeyim. Güzel. Şu tepe çıksam güzel olur. Bu tepe benim için güzel olur. Hem yukarıdan hem de aşağıdan gör-, görebilirim. Yok oğlum. Yukarıdan adam bekliyormuş ama. İyi. Dürbün olsa daha iyi olurdu da. Dürbünüm yok. Aha araba.
Gitsin o, gitsin gitsin. Ben bir şey yapmayacağım zaten. Bir şans verdim ona. Bir şans verdim. Bu evde dursak doksan, elli beş hayatta var. elli üç kişi. Beni adamdan saymazsak iyi olur. Hiçbir şey yok. Allah kahretsin. Aha. Ben yanlışlıkla A, V tamam lan, unuttum. Bak bu daha iyi. Oğlum bileğim bileğim gevşedi. Bileğim sıkıştı işte. El arada konuşamıyorum oğlum. Çok korkuyorum. Dürbünüm yok ki. Dürbünüm olsa çok güzel olacak da. İşte dürbün yok. Buraya da giriliyor mu, girilmiyor mu belli değil amına. Dürbün var mı Allah aşkına, dürbün? Dürbün. Yok. Oh, üç x. Sonunda be. Sonunda üç x'im var. Adam gördüm zannettim de değilmiş. Oğlum herkes birbirini öldürüyor. kırk dokuz kişi hayatta kaldı, ben ve bir kişi öldüremedim. Allah kahretsin. Bir kişi öldüremedim. Adam zannettim bunu ya. Onu adam zannettim ya. Hala drop mu yazıyor lan?
Oğlum nedir o bu? Ha. Ey, buraya gitmem lazım değil mi? İki dakika. Oha. Silah bak. Abicim ilk ona girsem bile rahat olur. Benim için. İlk on benim için güzel olur. Hapşıracağım geldi de hapşıramadım. Esneydim. Arabam yok. Arabam yok. Güzel olursa böyle bir iki şey güzel olursa devamını bölüm bölüm çekeriz. Böyle sunucu açarsak sizinlerle V S atıp filan oynarız. Abi P U B G Mobile oynasana. P U B G oynuyorum zaten ama mobil oynamıyorum. Ya oynuyorum, telefonda oynuyorum da bilgisayarda Steam P U B G oynuyorum. Abi si-, aha, silah sesi. Şu ileriden geldi diye duydum. Oğlum size çok az veriyorum oğlum, nasıl? Hala donuyor diyorsunuz. Donma şansı hiç yok. Oğlum donma şansı hiç yok. Tamam. Şu tepeye çıkarsak bizim için rahat. Abi P U B G Mobile'de seni yenerim. Yenersin kardeşim. Bir şey diyemem sana. Oğlum ilk defa da çok izlendim ya bugün. Şu an sekiz dokuz kişi izliyor. Ne oluyor lan? Aha. Uçan araba var.
Ama birinin kili duruyor. Kum fırtınası geliyor. Allah kahretsin, hiçbir şey göremiyorum zaten. Abo. Abo. Yardım edin lan. Beğenin lan videoları. Oğlum altı, sekiz, dokuz kişi var şu an yayında. Bari bir iki, ikiniz şey yapın lan. Videolarımı beğenin. Oha. O adam uçuyor lan. Adam uçuyor babuş. Gidin abone olun lan, kanalıma abone olun. O karşıdan bir ateş ediyor. Kim o ya? Böyle yavaş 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 gidelim. Bir şey yapmadan. Biri mi geliyor? O biri mi abi? Yavaş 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 yavaş. Bulutu alalım. Yürüyelim gidelim. Değil mi? Çantamda yer var mı? Nereden bakıyoruz çantaya? O yer var diyor. Lazer. Şunu altıya takalım. üçü bırak. Lazer lazım olur. Başka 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 başka. Mermi de lazım olur. Tamam. Oğlum yeleğim. Hayır lan. Sırt çantasını alalım. Benim sırt çantam çok kötü. yirmi üç. Ya bunu almam lazım. Aha.
Çıkart kafayı. Ananı avradını, ananı avradını. Kırk doksan sekiz varmış. Ananı avradını. Neyse. Bu oğlum güzel izlenir. Bilmiyorum. İkinci, üçüncü bölümü de böyle devam ederiz. Bölüm şeklinde yaparız. Şu an görüyorsunuz mu? Aa, sinek. İkinci, üçüncü bölümü de yaparız. Level otuz ikiyim. Bak level otuz iki. bir, iki falan olsa tamam. Level otuz ikiyim. Çok oynadım ben. Hmm. Sezon otuz sekiz değil de otuz yedi, otuz altı, otuz beş. Oğlum iki bin yirmi dörtte girdim ben. yirmi dört. onuncu ay. Hah bak. Bak. Bak buna bak. Ortalama hasar iki yüz bir. Solo. Bak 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 bak. otuz birde falan oynamış mıyım? Yok, otuz ikide çok oynamışım. Squad'da filan toplam kazanma sıfır. Toplam oynanan maç on sekiz. Toplam öldürme on iki. yirmi maç oynamışım. yirmi bir maç oynamışım. yedi öldürme. <laughs> Oynanan maç bir. Toplam öldürme altı. bir maçta altı kişi öldürdüm. dört maçta dört öldürme. beş maçta beş öldürme. on iki maçta yirmi bir kişi öldürme. Bak. Görüyorsun. Baba Pro. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz. P U B G'yi izlediğiniz için teşekkürler. Hadi eyvallah. Teşekkür ederim.